Mana serisi hayatına Final Fantasy Adventure adında bir Final Fantasy spin-off'u olarak başladı ve 1991 senesinden beri birçok oyun çıkardılar. Aynı spin-off'u olduğu seri gibi her oyun başka karakterleri ve başka hikayeleri konu alıyor. Bu yüzden hangisinden başladığınızın pek bir önemi yok. Seri her zaman Square Enix çatısı altında yayınlansa da geliştirici ekibi pek çok kez değişti. Ve ne yazık ki serinin son çıkan oyunu olan Visions of Mana'yı geliştiren Ouka Studios'da NetEase tarafından oyunun çıktığı gün kapatıldı. Ancak bu duyduklarınız sizi yanıltmasın. Yeni kurulup çok da geçmeden dağılmış bir ekip olsalar da Ouka Studios ortaya gayet eğlenceli bir oyun çıkarmış. Oyun oynarken ekibin istedikleri oyunu yaptıklarını hissedebiliyorsunuz. Visions of Mana 5 kişilik bir partinizin olduğu, istediğiniz zaman istediğiniz karakterleri kontrol edebildiğiniz bir açık dünya aksiyon JRPG oyunu. Eğer farklı karakterlerle oynamayı ve bu karakterlerin kullanacakları skill'leri ve silahları seçme fikri kulağınıza ilgi çekici geliyorsa bu oyunu denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sanat tasarımı çok hoş görünen, cıvıl cıvıl parlayan, çocuksu bir macera hissi veriyor olsa da buna zıt bir hikaye anlatıyor. Bu dünyada 8 farklı element var ve bu 8 farklı elementin baskın olduğu kasabalar, köyler ya da şehirler bulunuyor. Her 4 yılda bir peri bu yerleri ziyaret edip 8 farklı kişiyi seçiyor. Aynı zamanda ateş elementinin köyü olan Tiani'den bir savaşçı gardiyan seçiliyor. Bu gardiyanın görevi dünyayı dolaşıp peri tarafından seçilen 8 kişiyi sağ salim bir şekilde mana ağacına götürmek. Yolculuğun sonunda bu 8 kişi hayatlarına son verip tanrıçaya ruhlarını teslim ediyorlar. Eğer insanlar bu geleneği devam ettirmezlerse yaşadıkları yerler ve içindeki insanlar durdurulamayan bir felaket ile yok oluyorlar. Biraz da oynanıştan bahsedelim. Daha önce dediğim gibi partimizde 5 farklı karakter olsa da yalnızca seçtiğimiz 3'ü ile savaş alanına çıkabiliyoruz. Ve en başta sadece ana karakterimiz olan Val ile oynayabiliyoruz. Her karakterin 3 farklı silahı var ve bu silahlar karakterin ne tür bir oyun stili olduğunu gösteriyor. Mesela Val'ın silahları normal kılıç, büyük kılıç ve kalkan ile bir mızrak olabiliyor. İlk iki silah daha çok hasar verme yönündeyken kalkan ve mızrak daha defansif ve Val'ın bir tank işlevi görmesini sağlıyor. Farklı silahları takabilmemizin yolu karakterimizin elementini, dolayısıyla klasını değiştirmek. Oyunu oynadıkça farklı elementlere sahip olabiliyoruz ve dediğim gibi 8 farklı element var. Bu da her karakter için 8 farklı class demek oluyor. Mesela Val element seçmediğimizde Guard klasında ve kılıç kullanıyor. Ancak oyunda ilk elde ettiğimiz rüzgar elementini taktığımızda kıyafetlerinin değiştiği gibi taktığı silah ve statları da değişiyor. Ve bir skill tree açılıyor. Oyun oynarken karakterlerimiz burada kullanabildiğimiz skill puanları kazanıyorlar ve her karakterin puanı kendine ait. Aynı zamanda dünyada bulabildiğimiz Gold Clover itemlarını istediğimiz karaktere puan olarak ekleyebiliyoruz. Bu şekilde her şey daha kolay oluyor. Her class'ın pasif ve aktif olarak adlandırabileceğimiz iki türlü skill'leri oluyor. Aktif olanlar kısa yollara atayabildiğimiz veya oyunu kısa süreliğine durdurup seçip kullanabildiğimiz, hasar verebilen, can yenileyebilen, çeşitli süreli buff'lar sağlayabilen skill'ler oluyor. Ve bu skill'leri başka class'larda da kullanabiliyoruz. Yani mesela rüzgar elementinin class'ındaki Flame Saber skill'ini açtıysak toprak elementinin class'ında da kullanabiliyoruz. Ancak pasif skill'ler yalnızca seçtiğimiz class aktifken çalışıyorlar. Bunlar da seçtiğimiz class'ın oynanış tarzını çeşitli yollarla destekleyici buff'lar oluyor. Son olarak da karakterlerimize takabildiğimiz tohum adı verilen itemlar var.
Başlarda her karakter yalnızca 2 tane takabiliyorken bu sayı 8'e çıkabiliyor. Eğer oyunun hikayesini bitirdikten sonra ya da New Game Plus'ta devam etmek isterseniz 10 taneye kadar da çıkabiliyor. Bu itemların defansımızı, atağımızı, kritik şansımızı arttırmak gibi güzel etkileri olabiliyor. Ya da kullandığımız karakterin skill tree'leri yoluyla edinemeyeceği skill'leri kullanabilmemizi sağlayabiliyorlar. Combat'a gelecek olursak bayağı keyifli olduğunu söyleyebilirim. Arka arkaya basarak kombolayabildiğimiz hafif ve ağır saldırılarımız var. Bu saldırıları şarjlayarak da vurabiliyoruz. Ayrıca komboyu kısa bir süre bekleyerek devam ettirirsek farklı saldırılar da yapabiliyoruz. Bunun haricinde tabii ki de açtığımız skill'ler var ve bu skill'lerin 4 tanesini hızlıca kullanabilmek için tuşlara atayabiliyoruz. Ya da 8 farklı skill'i aynı anda görebildiğimiz zamanı yavaşlatan menüyü açıp buradan da seçebiliyoruz. Bu skill'ler güçlü olduklarından mana yiyorlar. Bu yüzden dikkatli kullanmak lazım. Bir de karakterlerimizin ortak olarak doldurdukları mavi bar var. Bu bar %100 olduğunda istediğimiz bir karaktere geçip adı Class Strike olan en güçlü skill'lerini atabiliyoruz. Son olarak da karakterimize class atamamızı sağlayan Elemental Vessel'ları kullanarak kendilerine özgün skill'lerini kullanabiliyoruz. Mesela rüzgar olanınki düşmanlara vurup havaya kaldırıyor. Ay elementininki de küçük bir alandaki düşmanları yavaşlatırken eğer içinde biz duruyorsak da bizim attığımız skill'leri hızlandırıyor. Dövüşürken doldurduğumuz bir bar daha var. Bu bar dolduğunda istediğimiz Elemental Vessel'ın skill'inin daha güçlüsünü atabiliyoruz ve efektleri bütün savaş alanını kapsarken etrafta çok hızlı gezebilmemizi sağlıyorlar. Karakter spesifik olarak konuşacak olursak Val daha önce dediğim gibi normal kılıç, büyük kılıç ya da mızrak ve kalkan kullanıyor. Aktif skill'leri parti üyelerinin hayatta kalmalarını kolaylaştıracak şeyler oluyor. Ya da seçtiğimiz kişinin silahını istediğimiz bir elementle bufflayabiliyoruz. Bu sayede düşmanların zayıf oldukları elementleri kullanıp işimizi kolaylaştırabiliyoruz. Karina mızrak, yelpaze ya da eldiven takarak dövüşüyor. Düşmanların atak ve defanslarını düşürebilen, arkadaşlarının da ataklarını arttıran skill'leri var. Hem takım arkadaşlarına yardımcı olabilen bir support hem de fena hasar çıkarmayan bir DPS. Morley bıçak, katana ya da baston kullanabiliyor. Skill'leri genellikle trap adı verilen hasarları şans statıyla artan büyüler oluyor. Karakterin şansı yüksek olduğu için kritik hasar atma ihtimali de çok yüksek oluyor. Bu yüzden de en fazla fiziksel hasar veren karakter diyebiliriz. Palmina da aynı Morley gibi ancak büyü hasarı atıyor. Silahları topuz, orak ya da savaş botları olabiliyor ve skill'leri bütün elementlerden yüksek hasar veren büyüler oluyor. Son olarak da Julie. Silahları çiçekten oluşan şemsiye, değnek ya da çekiç olabiliyor. Bu karakterde farklı elementlerle büyü hasarı verebildiği gibi partimizin canını dolduran skill'leri de var. Ayrıca birisi öldüğünde onu kaldırabiliyor da. Oyunun bir açık dünya yapısına sahip olduğunu söylemiştim. Ancak bu açık dünya düşündüğünüz gibi tek dev bir alan değil. İçerisinde istediğimiz yöne gidebildiğimiz büyük birçok level'dan oluşuyor. Başlarda sadece koşarak gezebiliyor olsak da kısa bir süre sonra daha hızlı gezebilmemiz için bir bineğimiz de oluyor. Eğer haritaya bakarsanız mavi renkli semboller görebilirsiniz. Bu semboller oralarda yapılacak bir şeyler olduğu anlamına geliyor. Bunlar canımızı dolduran oyunu kaydetme ve ışınlanma noktaları.
İçinde türlü ödüller olan hazine sandıkları, zamanında tamamlamayı başarırsak sonunda ödül veren challenge kısımları ya da elementine sahipsek genelde bizi bir yerden bir yere götürebilen yerler ve skill puanı sağlayan kristaller olabiliyor. Bunların haricinde haritada görünmeyen şeyler de var. Düşman kampları, kırdığımızda canımızı, manamızı ve mavi barı dolduran vazolar. Bu tatlı dostlarımızın sevdiği toplar. Bunları bulup onlara götürdüğümüzde bize güzel ödüller veriyorlar. Ve daha yüksek level'larda içindeki düşmanları yenmeyi başardığımızda çok iyi silahlar bulabildiğimiz birkaç küçük harabe mevcut. Bu noktaya kadar duyduklarınız ve sanat tasarımı ilginizi çekmediyse bile en azından oyunun ücretsiz demosunu indirip denemenizi tavsiye ederim. Buradan sonra oyunun hikayesi hakkında konuşacağım. Bu yüzden doğal olarak spoiler olacak. Eğer dinlemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya geçebilirsiniz. Oyuna başladığımızda Orin adında bir karakteri kontrol ediyoruz. Nişanlısı Liza ile yaşadıkları toprak köyünden kaçmaya çalışıyorlar. Bunun sebebi Liza'nın peri tarafından seçilen bir alm olması. Tam köyün dışarısına çıkacakken seçilen almların görevini yerine getirmezlerse neler olduğunu görüyoruz. Köylüler bir anda golemlere dönüşüyorlar ve bize saldırmaya devam ediyorlar. Hepsini yenip yolumuza devam etmeye çalıştığımızda ne yazık ki Liza bir taşa dönüşüyor. Daha sonra kendimizi Ateş Köyü Tiani'de buluyoruz. Bu sefer ana karakterimiz olan Val'ı kontrol ediyoruz. Val bu sefer seçilmiş olan daha önce bahsettiğim gardiyan. Ayrıca Liza'nın da bu köyde büyümüş ve daha önce gardiyanlık yapmış birisi olduğunu öğreniyoruz. Etrafı biraz gezdikten sonra Hina ile buluşuyoruz. Val'ın çocukluk arkadaşı ve sevgilisi. O günün akşamı ateş yakılıyor ve bu köyün almanı seçmek için Peri buraya geliyor. Biraz etrafa bakındıktan sonra Hina'yı seçiyor ve kutlamalar başlıyor. Karakterlerimiz birlikte bir maceraya çıkacakları için seviniyorlar. Ertesi gün köyü terk edip yola koyuluyoruz. Çok geçmeden Orin'le karşılaşıyoruz. Bir gece birlikte kamp kurduktan sonra yollarımız ayrılıyor ve kendimizi yarı ejderha, yarı insan olan ırkın yaşadığı Rüzgar Köyü Longren'de buluyoruz. Her köyün peri gelmeden önce yaptığı bir gelenek var. Buranınki ise havadan renk kapma adını verdikleri, uzun bir kumaşı rüzgara salladıkları bir hareket. Bunu köyde en iyi yapabilen kişi Karina adında genç bir kız. Fakat bunu yapmayı reddettiğini öğreniyoruz. Yapmadığı için de peri hala köye gelmemiş ve bir alm seçilmemiş. Kendisini ikna etmek için konuştuğumuzda yapmamasının sebebinin bir tane kanadı olduğundan köydekilerin onun bir alm olmaya layık olmadığını düşündüğü için olduğunu öğreniyoruz. Karina'yı bir şekilde ikna ediyoruz ve kumaşı sallıyor. Ardından peri geliyor ve Karina dünyayı gezebilmek, buradan kurtulabilmek için seçilmek istediğini söylüyor. Peri de seçimin yalnızca kendisine ait olmadığını, rüzgarın ruhu Sylphid ile birlikte karar verdiklerini söylüyor. Biz de Sylphid'i bulmak için yakındaki bir dağa tırmanıyoruz ve Sylphid'in büyük bir böcekle problemi olduğunu görüyoruz. Böceği yendikten sonra Karina'nın ricasını kabul ediyor ve Karina rüzgarın almı ve ilk parti üyemiz oluyor. Bundan sonra daha önce çiçeklerin açtığı canlı bir yerken şu anda kar ve yıkımdan başka hiçbir şey olmayan ayın şehri Aethern'dan geçmeye çalışıyoruz. Buradaki yıkımdan sağ kalan adı Morley olan yarı insan yarı kedi bir adam bizi durduruyor. Ve şehirden geçebilmemiz için bir ay tutulması olması gerektiğini, şansımıza da çok yakında bir tane olacağını söylüyor. Bir süre sonra ay tutuluyor ve biz de içeri giriyoruz. Ve etraf yeniden eskisi gibi oluyor. Ve yıkım zamanında neler olduğunu görüyoruz. Morley daha bir çocukken bu şehrin almanın seçilmesi için gereken büyük bir kum saatinin üzerine tırmanmış ve kum saati parçalanmış. Bu yüzden de bu şehir oyunun başında gördüğümüz toprak şehri gibi yok olmaya başlamış ve yıllardır ay elementinden bir alm seçilmemiş. Doğal olarak Morley bundan ve annesinin ölümünden kendini sorumlu tutuyor.
Yaşadıklarıyla yüzleştikten sonra geçmişi değiştiremeyeceğini kabullendiğinde ayın ruhu Luna gelip Morley'i ayın almı ilan ediyor. Böylelikle ikinci üyemizi de partimize eklemiş oluyoruz. Buradan sonraki hedefimiz su şehri olan Illistanya'ya varmak. Yolda Morley'i küçükken yıkımdan kurtarıp ona kılıç kullanmayı öğreten ustası Milpa'dan hızlıca etrafı gezebilelim diye binekler alıyoruz ve iskeleye gidiyoruz. Burada Karina adı Pasar olan soylu bir adama çarpıyor ve adam Karina'yı anahtarını çalmakla suçluyor. Bir anda ortaya çıkan Auron'un de yardımıyla yanlış anlaşılmayı çözüp gemiye biniyoruz. Gemideyken bir kraken saldırıyor. E tabii ki partimiz hızlıca icabına bakıyor. Gemi yolculuğunun sonunda Illistanya'ya varıyoruz. Buraya geldiğimizde suyun almının daha seçilmediğini öğreniyoruz. Fakat bir süre sonra kılık değiştirmiş olan buranın kraliçesi Palmina ile tanışıyoruz. Ve aslında suyun almanın seçildiğini, bu kişinin Palmina olduğunu öğreniyoruz. Bu bilgiyi saklamasının sebebi de Pasar'ın kötü niyetli bir adam olması ve Palmina gittiğinde şehrin kontrolünü eline alacağını düşündüğü için. Şehre sağlanan suyun problemli olduğunu öğreniyoruz ve bu konuyla ilgilenmeye gidiyoruz. Girdiğimiz mağaranın sonunda sorunun Pasar'ın getirttiği bir yaratıktan kaynaklandığını görüyoruz. Boss'u yendikten sonra sular normale dönüyor ve Palmina gönül rahatlığıyla tahtı küçük kardeşi Ian'a bırakıyor. O akşam Val ile Hina aralarında konuşuyorlar. Hina Alm olarak seçildiği için mutlu gibi görünüyor olsa da yolculuğun sonunda öleceği ve hayatının geri kalanını Val ile geçiremeyeceği için üzülüyor. Aynı şekilde Val da Hina'nın başına bir şey gelmesini istemiyor. Tam onlar bu konu hakkında birbirlerine açılırlarken Auron geliyor ve bu düzenden kurtulabileceklerini, Hina'nın ölmesi gerekmediğini, bunun için bir yol bulduğunu söylüyor. Bizimkiler de duydukları şeyin fazla iyi olabileceğini fark etseler de en azından Auron'un planını duymak istiyorlar. Birlikte bir adaya geliyoruz. Burada bir ritüel gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hina ortaya geçiyor ve Auron bir büyü yapmaya başlıyor. Ancak işler istediğimiz gibi gitmiyor. Val'ın özel bir gücü var. Öldürdüğü varlıkların ruhlarını Corestone adı verilen bir taşa çevirebiliyor. Auron burada Val'ın gücünü kullanarak Hina'yı öldürüp taşını ele geçiriyor. Liza'yı normale çevirebilmek için bir Alm'ın ruhuna ihtiyacı olduğunu söylüyor. Auron yaptığı şeyin ne kadar kötü olduğunun farkında olsa bile belli ki kararını vermiş bir şekilde yoluna devam ediyor. Val buradan sonra diğer Almların yanına dönüp olanları anlatıyor ve Auron'e kandığı için kendini suçluyor. Arkadaşları ve Morley'in üvey babası Tüccar Nicolo'nun yardımlarıyla Val biraz daha iyi bir duruma gelse de Hina'yı kaybetmenin üzüntüsünü yaşamaya devam ediyor. Partimiz şimdilik diğer Almları toplamaktan vazgeçiyor ve Auron'un peşine düşmeye karar veriyoruz. Mana ağacına doğru yola koyuluyoruz. Yarı hayvan yarı insan olan halkın yaşadığı kurak bir köye geliyoruz. Ağaca ulaşmak için bu köyün ardındaki duvara tırmanmamız gerekiyor. Normalde gardiyan ve almlar buradan geçerken çok hızlı büyüyen bir tohum ekiyorlarmış ve bu büyüyen ağaca tırmanıyorlarmış. Fakat Auron ve Liza görevlerini yerine getirmedikleri için toprak kötüleştiğinden tohum büyümüyor. Biz de toprağın ruhu olan Gnome'u bulup ondan yardım istemeye karar veriyoruz. Bunun için büyük bir kaplumbağayla arkadaş oluyoruz. Bizi sırtına bindirip toprak köyüne getiriyor. Burada Liza'yı görüp Gnome'u dertlerinden kurtardıktan sonra ondan yardım istiyoruz. O da isteğimizi yerine getiriyor ve büyüyen ağaca tırmanıp yukarı çıkıyoruz. Burada bir çiçek insan olan Julie ile tanışıyoruz. Julie her ne kadar küçük bir çocuk gibi görünse de çok uzun zamandır yaşayan birisi. Ve biz buraya geldiğimizde ormanın almı olarak seçiliyor.
Böylelikle son parti üyemiz de bize katılmış oluyor. Hep birlikte ağaca doğru gitmeye devam ediyoruz ve yolda büyük bir taşın üzerinde duran Auron'u buluyoruz. Auron bize Hina'nın ruhunu almasının sebebinin efsanevi bir kılıç olan Mana Sword'u taştan çıkarabilmek için olduğunu anlatıyor. Çok uzun zaman önce dünyanın daha farklı bir yer olduğunu, insanların kendilerini feda etmek zorunda olmadıklarını, bu kılıcı kullanan kişinin dünyayı eski haline çevirebileceğini söylüyor. Ancak kılıcı taştan çıkardıktan sonra taşın içinde hapsolmuş olan Dilopholos adında bir adam serbest kalıyor. Kılıcı da Hina'nın ruhunu da eline alıyor. Niyetinin iyi olmadığı belli olan bu adamla savaşmaya başlıyoruz. Ancak partimizden çok daha güçlü olduğu için bizi yeniyor. Bu sırada Mana Ağacı'nın gardiyanlarından biri olan Trent, Dilopholos'u tutuyor ve bize kaçmak için zaman tanıyor. Buradan kurtulduktan sonra bir sonraki hamlemiz Auron'u bulabilmek için Toprak Köyü'ne geri dönmek oluyor. Ancak tam köye geldiğimizde Dilopholos tek kılıç darbesiyle hem Liza'yı hem de Auron'u öldürdükten sonra ortadan kayboluyor. Val ikisinin de ruhunu aldıktan sonra bu adamı durduracağına dair kendine söz veriyor. Bu sırada Dilopholos'un adı Benevedon olan güçlü kadim yaratıkları serbest bıraktığını öğreniyoruz. Toprağın Benevedon'u ile savaştıktan sonra daha fazla bilgi edinebilmek için karanlık elementinin adasına gidiyoruz. Burada Palmina'nın tanıdığı olan Ash adındaki bir araştırmacıya danışıyoruz. Ash bize Dilopholos'u zayıflatacak bir zehir yapmamız için yardımcı oluyor. Ancak tam planımızı yapmadan bir anda Dilopholos beliriyor ve bize saldırıyor. Bütün parti dağılsa da Ash bir şekilde zehri Dilopholos'a atınca bir anda zayıfladığı için adadan kaçıyor. Buradaki Benevedon'u da yendikten sonra karanlığın ruhu Shade ve Peri Ash'i karanlığın almı olarak seçiyor. Bundan sonra Işığın adasına geliyoruz ve tabii ki bir almın seçilmediğini görüyoruz. Buradaki insanların bir sonraki almı seçmek için yaptıkları şey eskiden büyük bir kahraman olarak bilinen Dilopholos'un hikayesini konu alan bir tiyatro oyunu sergilemek. Ancak oyuncuların rollerini hatırlamakta zorluk çektiklerini görüyoruz. Buradaki Benevedon'u yenip ışığın gücünü kullanarak hafızalarını yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu sırada da Dilopholos'un geçmişte yaşadığı bazı şeyleri öğreniyoruz. Bulunduğumuz dünyanın eski adı Fadil'miş. Bu dünya 5 farklı bölgeden oluşuyormuş. İnsanlar farklı, ruhlar farklı, Benevedonlar farklı yerlerde yaşıyorlarmış. Fakat bir gün büyük bir savaş başlamış ve bu savaş dünyanın bütün enerjisini yok etmeye başladığı için Tanrıça efsanevi mana kılıcını çok iyi bir savaşçı olan Dilopholos'a verip bu savaşı durdurmasını istemiş. Dilopholos da bütün Benevedonları yenip savaşın sonunu getirmiş. Fakat bundan sonra delirip Tanrıçayı öldürmeye çalışmış. Tiyatro oyunu başarılı bir şekilde geçtikten sonra Peri gelip Val'ı bir gardiyan olsa da ışığın alma olarak seçiyor. İşin aslını öğrenebilmek için mana ağacına gidip Tanrıça ile konuşmaya karar veriyoruz. Burada ağacın koruyucularından biri bizi test ediyor ve testi geçtikten sonra ağaca varıyoruz. Ancak Tanrıça yerine Koda adında bir adamla tanışıyoruz. Koda bize kendisinin Tanrıçanın koruyucusu olduğunu ve onunla konuşamayacağımızı söylüyor. Çünkü uzun zaman önce bir uykuya dalmış ve hala uyanmamış. Bunun nedenini öğrenmek istediğimizde Koda geçmişte olanları anlatıyor. Daha önce bahsettiğim savaşın çıkma sebebi insanların açgözlülüğüymüş. Dünyadaki bütün manayı kullanmaya çalışmışlar. Bunun sonucunda dünya dengesizleşip birleşmeye başlamış.
Ve şu anda Kdil adı verilen bütün varlıkların birlikte yaşadığı dünya oluşmuş. Bu yüzden sinirlenen Benevedonlar insanlara saldırmaya başlamış. Tanrıça da insanların yok olup gitmelerini istemediği için Dilopholos'a kılıcı vermiş. Dilopholos Benevedonları yendikten sonra evine geri döndüğünde kız arkadaşı Cerulean'ın öldüğünü öğrenmiş. Bu yüzden Tanrıçaya düşman olmuş. Bu sırada dünyayı düzeltmeye çalışırken Tanrıça bütün gücünü kullandığı için yorgun düşüp uykuya dalmış. Dilopholos'un nefreti öyle bir seviyeye gelmiş ki bütün dünyayı lanetlemiş ve ağaca saldırmaya gelmiş. Koda elementlerin ruhlarının yardımıyla Dilopholos'u yenip onu taşın içine hapsetmiş. Ancak bu savaşta Koda da hayatını kaybetmiş ve şu anda karşımızda duran onun ruhu. Dilopholos yenilmiş olsa da laneti yüzünden bütün dünya yıkılmaya devam etmiş ve bundan sonra insanlar kendi ruhlarını vererek bu felaketin önüne geçmeye çalışmışlar. Biz gerçekleri öğrenirken Benevedonlar ağaca saldırmaya başlıyorlar. Biz de Dilopholos'u alt etmeden önce geri kalan 5 Benevedon'u indirmeye karar veriyoruz. Hepsi parti üyelerimizin yaşadığı yerlere yakınlar. Ateş köyüne yakın olanı sona bırakmamız gerekiyor ve diğerlerini istediğimiz sırayla tamamlayabiliyoruz. Su şehrinde Ian'ın problemler yaşadığını görüyoruz ve buradaki boss'u öldürdükten sonra Palmina kardeşinin bu şehri yönetebileceğinden emin oluyor. Julie ile birlikte Trent'e yardımcı oluyoruz ve Trent bize boss'un uçan adada olduğunu söylüyor. Biz de oraya gidip boss'u yeniyoruz. Morley ile birlikte zamanın arasında kalan ruhları rahat ettirdikten sonra buranın eski kralından kum saatini kırıp felakete yol açan kişinin Morley olmadığını öğreniyoruz. Daha sonra Karina köyünde yaşayan insanlara daha fazla güvenmesi gerektiğini fark ediyor. Birlikte çalışıp bir kayayı ittikten sonra buradaki boss'u da hallediyoruz. Son olarak da Ateş Köyü'nün yakındaki volkana tırmanıp Ateş Benevedon'u da yenip köye geri dönüyoruz. Yolculuğa çıktığımızdan beri ilk defa buraya dönmüş oluyoruz ve Val Hina'nın ailesine olanları anlatıyor. Ne kadar kendini suçlasa da Hina'nın ailesi onu affediyor. Bütün Benevedonları alt ettiğimiz için Dilopholos'un peşine düşüyoruz. Onu uzun bir köprüde bulup savaşıyoruz. Ancak büyük bir saldırı atıp kaçıyor. Ağaca doğru gittiğini tahmin ediyoruz ve biz de öyle yapıyoruz. Yolda eski gardiyanları ve alımları görüyoruz. Bir sürü illüzyonla savaştıktan sonra ağaca varıyoruz. Burada çoktan geri dönüşü olmayan bir yola gelen Dilopholos'la savaşıyoruz. En sonda Val mana kılıcı ile Dilopholos'a saldırıyor ve son boss savaşını da bitirmiş oluyoruz. Lanet ortadan kalktığı için Tanrıça uyanıyor ve bize teşekkür ediyor. En sonunda Hina'yı kaybetmiş olsak da insanların kendilerini feda etmeleri gerekmediği bir dünya elde etmiş oluyoruz. Credits'ten sonra aradan yıllar geçtiğini, Val'ın yaşlanıp öldüğünü görüyoruz ve ruhu mana ağacının yanına geliyor. Burada Koda ile selamlaştıktan sonra Tanrıçanın kıyafetlerini giyen Hina'yı görüyoruz ve ikili ölümden sonra kavuşmuş oluyorlar. Oyun açık bir şekilde bunu söylemiyor ama Koda'nın konuşmalarından Tanrıça ile aralarında bir ilişki olduğunu sezebiliyoruz. Yani daha önce bir insan olduğunu farz edebiliriz. Bence son sahnede Koda ve eski Tanrıça yerlerini Val ve Hina'ya bırakıyor. Oyunu bitirdikten sonra oynayabildiğimiz ekstra bir chapter daha var. Bu chapter'da Pasar'ın kadim bir ejderi kullanıp kontrolü ele almasını engelleyebiliyoruz. Visions of Mana benim için bayağı keyifli bir oyundu. Açık dünyayı keşfetmek gerçekten büyük bir maceraya çıkma hissiyatını iyi veriyordu. Savaş mekanikleri ne aşırı kompleks ne de hiç düşünmeden oynayabileceğiniz kadar basit. Bu yüzden de oyun sürekli olarak dikkatinizi kendisine vermenizi istiyor. Hikaye zaman zaman tahmin edilebilir şekilde ilerlese de eğer sanat tasarımı hoşunuza gidiyorsa ekibin yarattığı dünyayı seveceğinizi düşünüyorum. Öyleyse bu videodan da bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.